2 tane kalçalı butu içerisine 1-2 tane defne yaprağı ekleyip 1 litre suyla düdüklü tencerede haşlıyoruz. Öncelikle tenceremize 2 yemek kaşığı kadar tereyağını alıyoruz ve erimesini bekliyoruz. Daha sonra da yine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Ve soğanımızı yağımızın içine alıp kavuruyoruz. Burada bir soğan ve 2 diş de sarımsak var. Soğanlar şeffaflaştı. Şimdi bir tane havucumuz var. Havucu rendeledik ve bu havuç rendesini de tenceremize alıyoruz soğanların üzerine. Havuçlar da rengini verip şeffaflaştıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar un var. Tenceremizin içine ekliyoruz. Kavurmaya devam edelim. Unla birlikte de kavuralım. Unun da kokusu çıkınca içine 2 bardak soğuk su ekliyoruz. Sıcak su dökersek topaklaşabilir. 2 su bardağıyla 200 mililitrelik su bardaklarıyla 2 bardak su ekledik ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi bunun içerisine yıkayıp süzdüğümüz yarım su bardağı mercimeğimiz var. Mercimeği de ekleyelim. Tavuğu haşladığımız suyu da tenceremize ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatalım ve mercimekler yumuşayıncaya kadar çorbamızı pişirmeye devam edelim. Mercimeklerimiz pişti. Şimdi çorbamızı blenderlıyoruz. İri taneli bir çorba isterseniz blender kullanmaya da bilirsiniz. Blender'dan sonra çorbamızın böyle güzel, homojen bir yapısı oluştu. Şimdi buna baharatlar ekleyeceğiz. Baharat olarak ben zencefil tozu, zerdeçal, bir miktar karabiber ve tuz ekliyorum. Baharat tercihi sizin isteğinize göre değişebilir. Bunları katalım çorbamıza ve karıştıralım tekrar. Zerdeçal kullandığınız tariflerde mutlaka bir miktarda karabiber kullanmanızı öneririm. Çünkü zerdeçalın aktif hale gelebilmesi için karabiber kullanmak şart. Şimdi çorbamızın içine daha önceden defne yaprağı ile haşladığımız tavuklarımızı da ekliyoruz. İsterseniz daha küçük boyutlarda da didikleyebilirsiniz tavukları. Tercihe bağlı olarak bir miktarda maydanoz eklemenizi öneririm. Gerçekten çok güzel oluyor bu çorba içinde. Eğer maydanozdan hoşlanmıyorsanız eklemeyebilirsiniz. Şöyle bir taşım daha kaynattıktan sonra çorbamız hazır. Güzel kıvamlı, hoş kokulu, tavuk sevmem diyenlerin bile tercih edeceği nefis çorbamız hazır.
Hemen servis edebiliriz. Tavuk haşlanırken içine bir miktar defne yaprağı kattığımız için herhangi bir koku oluşturmadı. Kış günleri için bu lezzetli çorbayı denemenizi öneririm. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.